Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir GTA Online kısa bölümlerle beraberiz. Bugün de yarış yapıyoruz. Bugün yarış yapıyoruz. Ama değişik bir yarış Semih önerdi. Bakalım nasıl olacak. Bakacağız, göreceğiz.
O üç kişi
Tamam. Ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Ve Semih sen... Ha, gördüm. Ya şu çıplak adamı sen zannettim ya. Ya en sonunda ben varım. Yo, ben üçüncüymüşüm. Ya of, pislik işte. O silah çekebiliyoruz. Çekebiliyoruz. Ama ateş edemiyoruz. Aa, çekemiyormuşuz ya. El hareketi çekiyormuş. Ah, yeni fark ettim. Çok malım ya. Fuck you. Oha hack. Oha hacker. Hacker. Ya çarpıyordu birden ışınlandı. Hacker. Hayır ya, oyun hatası değildi. Çok bayağı bir hacker'dı. Hacker. Hacker. Hacker Fatih Sami. Bizim okuldan bir arkadaşımız var. <laughs> Dersi bildiğimiz hackledi yani. Dersi. Ya ders normalde daha geç bitmesi gerekiyordu. Ders şimdi bitecek dedi ve o an ders bitti ya. Hacker işte.
Ya çarpıp çarpıp duruyor ya. Götoş. Adam gibi yarışsın. Oo, alırım bir daha. Ya pro ya. Ve arkadaşlar level'lığımızın düşüklüğüne lütfen o kadar da kusura bakmayın. Ne yapalım? Semih beyefendi story'yi o kadar da sevmediği için. Yaşasın, ikinci oldum.
Ya sormasam
Haha. O bir tek şu adam kaldı, bir bitiremedi. Aslında çok güzel bir araba bu. Semih aynı araba bayağı iyi. Bu arabadan alınmalı. Bitti bitti. İkinci oldum. Hı. Oo, dünya rekoru kırdım.
Yok ya, o öyle.
Ya ben de bir şey yaptım zannettim ya.
Ya
Ya bak yaptığı harekete bak ya. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Bir dahaki GTA Online kısa görevlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.